Merhaba arkadaşlar. İsmim Ahmet Halil Oğuzhan Gül. Boğaziçi Üniversitesi'nin Sosyoloji ve Felsefe bölümlerinden 2016 yılında çift anadal diplomasıyla mezun oldum. Daha sonra yine aynı üniversitede felsefe bölümünde yüksek lisansımı 2019 yılında tamamladım. Bugün kısaca sizlere Boğaziçi Üniversitesi'nde felsefe okumaktan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, öncelikle felsefenin ne olduğuna dair kısa bir giriş yapmak istiyorum. Felsefe diğer disiplinlerden çok temel bir manada ayrılıyor. Örneğin fizik gibi, kimya gibi, biyoloji gibi bilimlere baktığımız zaman tüm bu bilimlerin belli bir alanla ilgilendiğini görüyoruz. Hayata belli bir açıdan baktıklarını görüyoruz. Oysa felsefe tüm bunların ne manaya geldiklerini sorgulayan bilim aslında. Yani bilgi ne demek? Bilgi nasıl edinilir? Varlık nedir? Hayat nasıl yaşanılır? Hayatın manası nedir? Bütün bu soruları sorduğunuz ve tüm bilimleri de temellendiren temel bilim, temel disiplin diyebiliriz felsefe için. Dolayısıyla felsefeye diğer bölümler gibi bakmamak lazım. Özellikle felsefeden mühendislik gibi, öğretmenlik gibi veya tıp gibi, hukuk gibi bir mesleki formasyon edindirmesini beklemememiz gerekiyor. Yani zaten bölümün amacı da bu değil. Bölüm daha ziyade bizlere analitik düşünme becerisini, kritik düşünme becerisini kazandıran bir bölüm. Bunun yanında binlerce yıllık düşünce tarihi içerisinde insanların neler düşündüğünü, hayata nasıl baktıklarını görmemizi sağlayan bir bölüm. Tabii bu şu demek değil, yani bu bölümü bitiren işsiz kalıyor demek değil arkadaşlar. Yani bölümü bitiren arkadaşlarımız çok çeşitli alanlarda işler yapabiliyorlar. Tabii öncelikli olarak akademik kariyeri devam ettirme imkanı mevcut. Bunun yanında çeşitli düşünce kuruluşlarında çalışabiliyoruz. Tabii bunun dışında yine hem bölümün bize katmış olduğu analitik düşünme becerisini kullanarak hem yine üniversitemizin imkanlarından faydalanarak, üniversitemizin sosyal imkanlarından faydalanarak, prestijinden faydalanarak arkadaşlar çok çeşitli alanlarda işler yapabiliyorlar. Örneğin özel sektörde çalışan birçok arkadaşımız var. Yine kültür sanat alanında çalışan arkadaşlarımız var. Dolayısıyla birçok farklı alanda bu bölümü bitirenler çalışabiliyorlar. Arkadaşlar, bu bölüme geldiğiniz zaman göreceğiniz dersler tabii temel olarak felsefeyle alakalı, felsefe tarihiyle alakalı bir takım dersler var. Antik Yunan'dan başlayarak Orta Çağ felsefesi, erken modern dönem felsefesi ve günümüze kadar uzanan felsefe tarihiyle alakalı dersler alacaksınız. Bunun dışında konularına ayrılmış bir şekilde, yani farklı disiplinlerine ayrılmış bir şekilde ontoloji, epistemoloji, etik, estetik gibi dersler alacaksınız. Yine belli filozofların derslerine odaklanan seçmeli dersler var. Belli konulara odaklanan seçmeli dersler var. Bunun yanında felsefe dışından diğer bölümlerden de birçok yine serbest seçmeli dersler alacaksınız arkadaşlar. Dolayısıyla bölümün entelektüel manada da öğrencileri güzelce yetiştirdiğini söyleyebiliriz. Tabii bölümün yanında üniversitenin de olanakları bize çok şey katıyor. Özellikle diğer bölümlerden edineceğiniz arkadaşlar, yani bu sosyal ağa katılıyor olmak hayatta bize çok fazla artı sağlıyor arkadaşlar. Dolayısıyla hem bölümün hem de üniversitemizin birçok avantajları olduğunu söyleyebiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hakkınızda en hayırlısı olsun diyorum.